Bu zayıflamaya geçelim artık.
Hadi geçelim artık.
İzleyiciye söz verdi.
Evet. <laughs> Herkes
Böyle herkes eminim ki kalemler
Tamam.
heyecanla kalemlerle bekliyor.
havada bekliyordu.
Evet, kağıt kalemler elde bekliyorsunuz. Evet, bugünden itibaren her gün özel bir köşemiz var. Zayıflamada altın kurallar. Bu köşeyi her gün dinleyin, not alın. Göreceksiniz, sağlıklı zayıflayacaksınız. Bugün daha çok hazırlıkla ilgili ipuçlarını konuşacağız. Çünkü hazır olmadan zayıflamaya başlamak çok yanlış. Birinci altın kural. Mutlaka bir kan tahlili yaptırın. Çünkü kilolu almanızın altında gizli bir şeker, insülin direnci, tiroid bozukluğu, kansızlık veya başka bir sorun çıkabilir. Yani birinci kural, artık ülkemizin her yerinde fevkalade güzel ve sağlık güvenceleriyle çalışan devlet hastaneleri var. Oraya gidin ve bir kan tahlili yaptırın. Yaptıramıyorsanız da sorun yok ama yaptırırsanız kilolu olmanızın altında farklı bir hastalık çıkabilir. Kural 1. Gidin ve bir kan tahlili yaptırın. Kural 2. Doğru zamanda mısınız? Gerçekten doğru bir zamanda mısınız? Onu dürüstçe hissedin. Çünkü en kötü şey metabolizmayla oyun oynamaktır. Bir başlamak, bir bırakmak. Hani o pazartesi başlanıp çarşamba bırakılan diyetler vardır ya veya zayıflamalar. <laughs> En kötü şey odur. Doğru bir zamanda mısınız? Onu hissetmeye çalışın. Evde bir köşeye çekilin. Kendinize dürüstçe sorun. Laf olsun diye mi başlıyorsunuz? Yoksa gerçekten kendimi seviyorum, kendimi önemsiyorum. Bu beden bana emanet olarak verildi. Onu yağ hammallığından kurtaracağım. Buna kararlıyım diye kendinizi motive edip karar alıyorsunuz. Kural 2. Gerçekten doğru zamanda mısınız? Eğer doğru zamandaysanız kendinizi motive edeceksiniz. 3. Kendinize bir partner bulun. En çok başarı sizle beraber yürüyecek, yemekleri beraber ara sıra paylaşıp yiyeceğiniz, telefonda her gün birbirinizi kontrol edeceğiniz bir kendinize zayıflama arkadaşı bulun. Yani zayıflama partneri bulun. O kişiyle beraber her gün birbirinizi sabah öğle akşam telefonlarla kontrol edin. Sabahleyin kilolarınızı tartılın ve birbirinize bildirin. Kural 3, kendimize arkadaş, zayıflama partneri buluyoruz. Çok önemli, başarıyı arttırıyor. Ve birbirinize de söz verin. Söz verin. Birbirinizi yalnız bırakmayacaksınız diye. 4. Kendinizi en hoş gördüğünüz bir resminizi veya fotoğrafınızı buzdolabının önüne, yatak odasındaki aynanın önüne ve de istediğiniz veya ofisinizin bir kenarına daha ince, erkekseniz daha yakışıklı, daha fit, bayansanız, kadınsanız daha güzel, daha hoş, belin daha ince olduğu, yüzün gıdığın çok böyle ön plana çıkmadığı, daha formda ince bir resminizi mutlaka koyun ve her gün o resme bakın. Ben yine bu elbiseye gireceğim, ben yine bu eski bedene döneceğim diye sürekli olarak o hedefe ulaşana kadar o fotoğraf veya resim yanınızda olsun. Ama o özellikle de mutlu bir anınız olsun. Belki de nişanlılık fotoğrafınız, belki de düğün fotoğrafınız, belki de ilk çocuğunuza hamile kalmadan önceki fotoğrafınız ama mutlu, güler yüzlü bir fotoğrafınız olsun.
Beşincisi ise çok önemli bir kural. Günde 2 litre su, özellikle de sıcak su. Artık havalar soğuyor, 1-2 gün sonra yağmur ve soğuk geliyor. Yani sıcak suya geçebiliriz Eylül'de veya Ramazan'ın son günlerinde günde 2 litre sıcak su. Sıcak su derken bayağı sıcak su içeceksiniz. Hiçbir şeysiz sıcak su. İçine şekerdi, baldı, tatlandırıcıydı, hiçbir şey konulmayacak. Çünkü tatlandırıcılar da vücudu yanıltıyor. 6. Yeşil çayı sevmeye alışın. Yeşil çay büyük bir şifa kaynağı, metabolizmayı canlandırıyor, idrar söktürüyor ve sonsuz faydası var.
O suratlar ekşimesin.
Günde 4 fincan yeşil çay içeceksiniz ve bunu da şekersiz içeceksiniz. İyi ve kaliteli bir yeşil çay alırsanız sorun yok. 7. Uyku. Özellikle uyku bozukluğu olduğu zaman vücut strese giriyor. O nedenle uykunuzu güzel alın. Şimdi Ramazan'da uykular bölünüyor. Eğer imkanınız varsa sahuru şöyle bir 20-25 dakika daha erken yapın. Sonra ayakta biraz dolanın ve 1-2 fincan rezene çayı gibi, melisa çayı gibi uykuyu getiren, yardımcı olan bir çay için ve hani ezan okunduğunda hemen namazınızı kılın ve ondan sonra yatabilirsiniz. Eğer sahuru böyle bir yarım saat erken yaparsanız su içer, bitki çayı içer ve yatarsınız. Ama uyku çok önemli. Uyku sorununuz varsa iyi kilo veremezsiniz. 8. Altın çilek mutfağınızda bulunsun. Bugün size uzun uzun altın çileği anlattık. Zayıflamaya da yardımcı oluyor. Kurusunu da tüketebilirsiniz. Altın çilek de oldukça faydalı. Bugün 8 tane maddemiz var. Yarın yine maddelerimiz olacak ve biraz daha hızlı zayıflamanın altın kurallarını konuşacağız. Hatta ara ara size göbek eriten diyetle ilgili ipuçları da vereceğim. Tamam. Zayıflama dizimiz bayrama kadar devam edecek.
Herkesin eller göbeğe gitti.